Merhaba Yusuf. Ama gaz da var.
Merhaba.
Oku falan olabilir. Koş koş.
Hayır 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 ya.
Oo! Ah! Hayır ya.
Ben kaçtım. Ben kaçmıştım.
Dur dur dur.
Aa!
Düştü düştü düştü.
Abi işte kaç.
Aa, vuramadım.
Oh, ne yaptın? Az daha ölüyordum lan.
Ölmem abi, dur dur.
Abi bak azıcık bak görü görmesi orada var ya.
Vuracaktım ama.
altmıştım aşağı şu an. Lavda yüze düşeceğim biliyor musun?
Evet ya.
Aa. Lan kaçtı gene.
Kaçtı. Dur dur dur, kaçamaz.
Aksak aks.
Aha.
Oğlum bu ne lan böyle lan?
Yolunu buldum. Yusuf'un yolunu buldum şu an. Aa! Hayır. Dur.
Gelirim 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 gelirim.
Ölmedim, ölmem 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 ölmem. Orada hala orada. Ya.
Hayır hayır. Gel buraya sen gel gel. Sen adam yaktın değil mi? Gel gel. Gel sen gel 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 gel. Aksi yak.
Canım gitmiyor ki. Yarım kalbim gitti sadece.
Kaçma.
Berbat.